Tezgahtakilerde bugün ilişkide geçmişimizi acaba terk edebilir miyiz diyeceğiz.
Evet, geçmişin hayaletlerinden kurtulabilir miyiz? Ya da böyle e, gölgelerin kararttığı bir ilişki. Ama e, daha çok odaklanacağımız yer geçmişte olup bitenler ve ilişkiye e, nasıl yansıyacağı. Bir danışanım geçen gün şöyle bir şey söyledi. E, hocam dedi, oturuyoruz dedi eşimle evde. Odada fil var dedi. Odada bayağı kocaman bir fil var dedi. Birbirimizi göremiyoruz dedi. Ve o fil bir şekilde o odadan gitmesi gerekiyor dedi. Benim onun elini tutabilmem için. Ve onların özelinde o fil e, geçmişe dair bir ilişkinin kalıntısıydı. O kadar güzel anlattı ki e, adı konulmayan, gözle görülmeyen ama varlığının hissettiren kocaman bir fil ortalarında duruyordu e, odada. Na, ne yaparsak o fil oradan çıkar gider yani. Ve asıl bizi düşündürecek kısım belki bu olabilir.
Hı hı. Benim de bir danışanım bana hatırlattı. Ee, karısının aldattığını fark etti. Ve büyük bir olgunlukla bir gün bana geldi ve dedi ki eşim beni aldatıyor, karım beni aldatıyor. Ama burada benim de payım olabilir Ebru Hanım ve ben bu kadını kaybetmek istemiyorum dedi. Bunun üzerine çalışacağım dedi. Genelde şunun üzerine çalışırlar. Vay kendimi tutamayacağım, ben şimdi ne yapacağım, ondan sonra onu mu paralayayım, kendimi paralayayım. Daha şiddete gider, daha çirkinleşir işler. Bu aksine beraberliğine sahip çıkmak istedi ve şöyle dedi. Eğer gerçekten istiyorsa, benden kaynaklanan hatalar da varsa ben bu geçmişi unutmaya ya da beraber senin daha önce söylediğin gibi yaraları sarmaya talibim. İşte o noktadan itibaren geçmişi terk etmekle alakalı ortak karar alıp yeni bir geleceğe doğru ilerlediler. Aslında bu da mümkün.
Evet, iki taraf da razıysa mümkün tabii. Ya bu geçmişi terk etme konusu aslında bir e, tabu haline getirilirse, yani bir diyetisyenin size verdiği diyet listesi gibi bir hale gelirse, e, asla konuşulmayacak bu konu falan. Bu aslında bir tepki doğurur. E, ikinci evliliklerini yapan çiftlerde ben bunu çok görüyorum. E, önceki eşinden de çocuğu var mesela e, ikisinin de.
Çocuklarıyla ayrı görüşüyorlar. Ve işte annesiyle, eski eşiyle erkek ve çocuğun babasıyla, eski kocasıyla kadın e, görüşmüyor ya da hiç söz etmiyorlar bu yeni evlilikte. E niye? E ben rahatsız oluyorum diyor bir tanesi mesela. Öbürü de ne gerek var diyor. E ama işte onun doğum günü veya işte özel bir mezuniyeti var, bir şey var. Çocukların hani buluşacaksınız, edeceksiniz. Yeni eşin olmasına saygı duyuyorum ama bunu evde gelip anlatmaları yasak. Dolayısıyla tabu. Tabu olunca hani her tabu böyledir. Benim etrafımı çitlerle çeviriyorsun. Ben çitin arkasında ne var diye merak ederim o zaman. E, tabu haline getirmemek lazım. Yani eski ilişkiler eski ilişkilerdir nokta. Eski ilişkiler e, yok öyle bir şey olmadı denecek bir şey değildir yani.
Sen de daha önce konuştuğumuz o sosyal psikolojik şiddet buna giriyor zaten.
Hı hı.
Yani çift arasında romantik bir ilişki var, birbirlerini de seviyorlar ama diğeri o sınırları koyarak ötekisinin üzerinde bir baskı alanı yaratıyor.
Evet.
Buna karşı çok uyanık olmak lazım. Aslında üç tane geçmiş var temelde. Bir, kendi geçmişimiz, yaşadığımız şeyleri unutamamakla ilgili, ekslerle ilgili konuları unutmamakla ilgili. İkincisi onunla olan geçmişimiz. Yani aramızda kötü bir şey oluyor ve ona rağmen yaşamaya devam etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü de e, onun geçmişi. Aslında e, sevgilimizin, eşimizin, sevgilileri geçmişini bilebiliriz. Bize anlatması da çok güzel bir şey, paylaşması da çok güzel bir şey. Ama bizi deşiyor olmamız, ondan e, fırsat bularak sen de şöyleymişsin zamanında dememiz o ilişkiyi tamamıyla öldürüyor. Yani zaten hani ben şöyle düşünüyorum, geçmişi tamamıyla unutmak şöyle mümkün değil. Yani kalp unutsa kader bir şekilde hatırlatıyor.
Evet yani e, kişiden kişiye değişmekle beraber haklısın. E, bu karşılıklı oturup konuşmak konusunda da e, galiba ikisinin de rızası olması gerekiyor. Yani bir taraf ben seninle konuşup rahatlamak istiyorum diyebilir. Eski ilişkiyi sorabilir, e, didikleyebilir. E, iyi de nereye kadar yani? Her hafta ben seninle konuşmak istiyorum derse ne olacak? Öbür tarafın çoktan unutturduğu, hani başka bir konuşmada hatırlatmıştın ya kendini gerçekleştiren kehanet.
Evet. Aha.
Ona sokuyorsun bu sefer. Yani sorduğun kişi de eski ilişkiyi hatırlamaya başlıyor. Detaylarını hatırlamaya başlıyor. Dolayısıyla o unutulmuş, kapanmış bir mevzuydu. Ha şu var. İnsanlar oturur eski ilişkilerini konuşabilirler. İkisi de razıysa ama tekrar söylüyorum zorla olmaz. Ondan sonra da o orada paketlenir.
Ve kaldırılır bir köşeye. Akla takılan sorular muhakkak çıkacaktır. Bu bazen içimize atmamız gerekebilir yani. Sürekli enstantanelerin hepsinin diz bana bütün ilişki kaç ay sürdü, nasıl başladınız, ne yaptığınıza kadar <laughs> gitmesinin de çok bir manası yok ama taraflardan biri bunu isteyebilir yani, zorlayabilir. Ee, bence dozunda konuşulup paketlenip kaldırılması daha doğru olur. Bir şey ekleyeceğim, sonra sen devam et. Bir tanesi, ilişkide olanlardan bir tanesi eski e, ilişkiyi de terk etmek istemezse, yani onu sürdürüyor değil ama sürekli kafada ya da e, dokunduruyor. Ah ah, e, Fatma benim halimden anlardı. Bak sen soruyorsun neyin var diye. O beni gözümden anlardı gibi. E, iki tane zararı var. Bir yeni ilişkide işte bir gölge fil ortaya gelmiş oluyor birincisi. İkincisi, o eski ilişkisini unutamayan e, kişi bu ilişkide üç kişilik bir ilişki yaşıyor. Eski sevgilisi, yeni sevgilisi ve kendisi. E, ve sağlıklı bir insan hakkını vererek bir ilişki yaşayabilir. Bu onu çökertip kendisi olmaktan çıkartıyor. Çok yoruluyor ilişkinin içinde bu sefer.
Ben bir danışanıma böyle bir sohbetin sonunda şunu sordum. Yatakta kaç kişisiniz dedim. Ya evet, çünkü üç kişiler sürekli olarak diğeri aklında ve ona devam ediyor.
Sert.
Geçmiş ilişkilerini yeniye taşımamaları için yeni ilişkiye başlayan bütün danışanlarımla sohbetim esasında şu minvalde. Yeni ilişki yeni bir semte taşınmak gibi, yeni bir ülkeye taşınmak gibi. Başka görgü kuralları olabilir, başka kültürü olabilir, başka bir iklimi olabilir ve sen buna uyum sağlayabilirsin, sevebilirsin. Hani aynı bir yere geldiğimiz zaman bir apartmanda belki kapı önünde ayakkabı çıkarılmıyordur da belki evde komşular birbirlerine turta götürüyordurlar da. Hepsi olabilir. O zaman yeni bir ilişki aslında kendimizi de yenilemek için bir fırsat. Bu bakış açısı geçmişi terk etmemizi bir parça daha fazla motive edebilir.
Evet, çok güzel. Ee, belki biraz bu yas tamamlama sürecine benzer bir süreç de Hı hı. gerekiyor. İşte o yeni semte senin o güzel örneğinle taşındık. Ama eski semti de çöpe atmadık yani. Ne bileyim, ayda bir e, hatırlayabiliriz ya da işte e, bir romanda ona benzer bir yer varsa aklımıza gelebilir falan. Burada da böyle eyvah eskiyi hatırladım, unutmam lazım diye çırpınmanın manası yok. Yani orada o yas tamamlamada öyledir ya, e, kaybettiğin kişi tabii ki aklına gelecek, zaman zaman evdeki eski elbiselerini gidip koklayabilirsin. Ama bunu azaltarak yapman gerekir. E, rahatlayacaksın yavaş yavaş. Onu normalize edeceksin. Belki bu altı ay sürecek. Ama altı ay sonra anılarında güzelliklerle kalacak.
Hı hı.
E, Dolayısıyla Amerikalı yazarlarda bu çok var yani eski sevgililerinin anılarını yazanlardan geçilmiyor ortalık. Solistler geçidi şeklinde yani eski sevgililer. <laughs> O kadarı da biraz fazla dejenere ediyor belki yani ilişkiyi ama e, izin vermek lazım.
Orada ben bir şeye takıldım. O insan ölü mü yoksa ayrıldı mı elbiselerini koklayacağım hocam. <laughs> Ayrıldığım adamın eşyalarını koklayıp yenisiyle beraber olmuyor olsam daha iyi olacak sanki.
Evet. Evet, evet, evet. Ö- Ölen birisi için ben onu örnek vermiştim.
Evet.
Yas tutuyordu bir e, kadın danışanım da.
Hı hı.
E, onun için ona izin vermiştik. Haftada e, bir kere on dakika kadar öyle başlamıştık. Ondan sonra fotoğraflarına bakmaya geçtik. Ondan sonra zaman içinde e, anılarını yazmak istedi. Öyle rahatladı. Ve sonra normalize etti. Şimdi yeni bir ilişkisi ve evlendiği kişiyle de e, o- evlendiği kişinin ilk eşinden olan e, çok e, güzel bir delikanlı e, oğulları var. Sıcak bir yuva kurdular.
Üç sene önce eşini kaybeden bir hanım her gün hiç onu unutmamacasına, ki unutmadı zaten.
Hı hı, hı hı,
Instagram'da yayınlıyor, anısını tutuyor, yasını tutuyor ve ben arada bir telaşlanıyorum ve konuşuyorum.
hı hı.
Bu yas süreci kendisi için kendine uygun gelse de çocuklar için çok uzun bir süre.
Evet.
Yeni bir ilişki ister ya da istemez ama o yası tutarken etrafımızdakileri de düşünmek durumundayız. Ve sonraki kendimizi de düşünmek durumundayız. Bazen uzayabiliyor. Ee, geçmişi unutmak için güzel bir örnek bir film vardı. Vallahi ben yapmadım diye e, şey diyordu. Geçmişi e, yeni bir şey, yeni bir şeye başlamak aslında Lego yapmak gibi.
Hı hı.
Yenisine başlamak için eskilerini tamamıyla parçalamak gerekiyor.
Evet, çok güzel.
Bunun için de şu anda aslında imkan çok. Daha önce bu kadar imkanlar yokmuş. İnsanlar için çok güzel sosyal kulüpler var. Ee, çok güzel bir arada olabilecekleri, sohbet edebilecekleri ilgi alanlarına dair gruplar var. Ve bunlar açık, herkese açık ve son derece medeni yerler. Online e, alınabilecek eğitimler var. Ve son bir şey daha, hani nasıl e, geçmişi tekrar etmeyiz, yenileniriz de kafa yorduğum için söylüyorum bunu. Eskiden eğer birisini bıraktık ve onu unut, unutamıyorsak eğer, neden bu ilişkide olmamalıyımı yazmak ve geçmişi de idealize etmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
E, şeyi tam tabiri hatırlamıyorum. Belki sen daha iyi bilirsin. E, şimdi şeylerimde de notlarımda da hemen göremedim ama e, Faust'ta zannediyorum Goethe'nin zamanların zihniyeti diye bir şey vardı. Yani biz geçmişi düşünürken aslında oradaki iyilik o kendi ruhumuzun yansıması.
Hı
Geçmişi düşünürken de çok idealize etmezsek eğer bugünü daha kolay yaşayabiliriz.
hı. Evet, çok güzel. Ee, ben de şeyle bitireyim o zaman. Jean-Paul Sartre diyor ki biz kendi kendimizi imal edebiliriz. Ve o imalat senin Lego örneğinden gidersek renkli Legolar var ama mavi olan bizimkisi. Yani aynı mavileri kullanacağım gene. E, Sarılar kırmızılar değişiyor ama yeni bir ben yaratacağım. Mavilerden sadece olmayacak bu. İçinde sarılar kırmızılar da olacak bunun. O, o da işte yeni ilişkiler, yeni hayatlar olacak. Tabii kolay değil. Yapıyı bozup e, dekonstrüksiyon ve tekrar yeniden yapmak, rekonstrüksiyon. Dolayısıyla orada bir şey var, bir emek var. O emeğe razı olmak lazım. O emeğin adı da sorumluluk. Yani o sorumluluğu hissedersem yeniden imal edebilirim. Kendi kendimi yeniden imal edip sağlıklı bir hayata adım atabilirim.
O sağlıklı hayata değen bir sorumluluk o.
Evet, harika.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.